Bu yaptığın hiç olmadı Bahri Baba. Ayıp ediyorsun.
Adil'le iş yaptın mı yapmadın mı?
Yaptım, iş yaptım yapmadım değil.
Nerede görüştünüz?
Görüşmedik baba. İş yaptık sadece. İhsan diye bir adamı var bunun. Sadece onu gördüm ben.
Ah! Dikkatin mi dağıldı koç? Adamın niye dikkatini dağıtıyorsun lan? Rahat mısın şimdi?
Lan oğlum bana bak. Ne biliyorsan anlat. Seni burada çamaşır gibi asacağız. En azından sakatta kalsan yaşarsın.
Ya dalga mı geçiyorsun sen? Öldürürler beni.
Akıllı bir adam kimden korkması gerektiğini bilir. Ama sen akılsızsın.
Baba, kimse bir şey bilmiyor. Ne yapacağız?
Bulana kadar arayacağız.
Poyraz'dan da bir haber çıkmadı değil mi baba?